Hakkında bilmediğiniz 7 şey. 1. Karanlık web'e göz atmak yasa dışı değil. Birçok insanı karanlık ağı kullanmaktan koruyan yaygın bir yanlış anlama mı, bunu yaparak bir suç işledikleri fikri, bu doğru değil. Gerçekte, birisi karanlık webde özellikle yasa dışı içeriği görmedikçe hiçbir suç işlenmez, bazı sitelere tıklamak bile yasalara aykırıdır. Ancak, çeşitli karanlık web pazarlarına gidip içeriye hiçbir şey satın almadan bakarsanız, satın alma işlemi yapana kadar muhtemelen bir suç işlemezsiniz. Ayrıca, yasa dışı ticari işlemler kurmak veya yasa dışı faaliyetlerde bulunmak için kullanmadığınız sürece, karanlık webdeki birçok forumda gezinmek ve hatta konuşmak yasaldır. 2. Tüm insanlar karanlık web'i suç için kullanmıyor. Karanlık ağı duyduğunuzda, yasa dışı maddeler satmak veya yasa dışı içerik yüklemek için onu kullanan insanları düşünebilirsiniz. Belki de yukarıdaki klişeleşmiş görüntüyü hayal bile edersiniz, yüzünü gizleyen ve korsanlığı andıran bir şekilde yazarken dizüstü bilgisayarındaki ikili rakamlara bakan zar zor aydınlatılmış bir odada kapüşonlu bir adam. Ancak bu her zaman böyle değildir. Karanlık ağdaki çeşitli insanlar sansürden kaçınmak ve ülkelerinde açıkça söylemek yasa dışı olabilecek iddialarda bulunmak için kullandı. Örnek olarak ülkelerinin liderine karşı çıkmak ve bilgi uçurmak verilebilir. Buna ek olarak, insanların karanlık web üzerindeki belirli forumlarda çok daha fazla anonimlik ve gizlilik var. Orada, çeşitli şeyler hakkında açık internetten, ClearNet olarak da bilinir, daha açık tartışmalar yapabilirler. 3. İnsanlar bağlantıları bulmak için gizli wiki sitelerini kullanabilir. Bazıları kümede bile bulunan birçok farklı gizli wiki sitesi var. Bu siteler keşfetmek için onion bağlantıları bulmada yararlıdır. Neyse ki, çoğu gizli wiki tıklaması yasa dışı olan sitelere bağlantılar içermez. Hatta bazı insanlar FBI'nin suçlulara sokma operasyonlarında kullanılan sitelere daha kolay erişim sağlamak için gizli wiki siteleri kurduğunu söylüyor. 4. Dark web siteleri, onion ile biten özel bir etki alanı kullanıyor. Bir bakıma, bu karanlık ağın işleyişinin arkasındaki sihir, çoğu tarayıcı yalnızca belirli üst düzey alan adı soneklerine sahip alanları görüntüleyebilir. Örnekler arasında .com, .org ve .gov sayılabilir. Ancak, sözde üst düzey etki alanı son eki, onion olan sitelere yalnızca Tor gibi belirli tarayıcılar erişebilir. Sonuç olarak, onion bölgelerinin izlenmesi ve raporlanması çok daha zordur. 5. Çoğu web sitesi dolandırıcılığı. Karanlık webde birçoğu belirli şeyleri sattığını iddia eden binlerce web sitesi var. Ancak bir şey satın aldığınızda, ki kesinlikle ciddiye almamanız gerekir, neredeyse evinize asla getirmediğini göreceksiniz. Doğru, satıcı hem paranızı hem de gururunuzu azalttı. Muhtemelen karanlık ağdan yasa dışı bir şey sipariş ettiniz, bu da sizi suçlu yapıyor. Buna ek olarak, bazı pazar yerleri hilekarlıklara yardımcı olan şeyleri satmaya adanmıştır. Şu anda yok olan İpek Yolu gibi bazı pazar yerleri, satıcılar için güven derecelerine sahipti. Bununla birlikte, bu, önce müşterilerinin güvenini kazanan ve daha sonra dolandırıcılığa yönelen satıcılar tarafından kötüye kullanılabilir. Daha sonra, bu suçlular yeni hesaplar oluşturur ve döngüyü yeniden başlatır.
6. Derin web mutlaka karanlık web değildir. Bunu okumak sizi şaşırttı mı? Olmamalısın. İki tür gizli web sitesi vardır: yasa dışı şeyleri içeren karanlık web ve online bağlantısı kullanan her şey için sadece bir şemsiye terim olan derin web. Örneğin, hükümetlerini çağırmak için online etki alanını kullanan bilgi uçuranlar karanlık ağın bir parçası değildir. Bunun yerine, derin ağdalar, bununla birlikte, İpek Yolu karanlık ağın bir parçası olarak kabul edilirdi. 7. Karanlık webdeki çoğu satış Bitcoin kullanıyor. Bitcoin bir kripto para birimidir. Yani ABD hükümeti gibi merkezi bir düzenleme veya düzenleyici otorite olmadan dijital olarak var olduğu anlamına gelir. Ayrıca sahtekarlık ve sahteciliği önlemek için kriptografiye dayanır. Merkezi olmayan bir para birimi olarak Bitcoin'i izlemek zor, imkansız olmasa da karanlık web alımları için kullanımı kolaylaştırıyor. Bitcoin takip edilebildiğinden, insanlar işlemlerini tamamen anonim hale getirmek için karıştırma hizmetlerini kullanma eğilimindedir. Satışlar bazen Litecoin veya Bitcoin Cash gibi diğer kripto para birimlerini içerebilir. Ancak Bitcoin en yaygın olanıdır. İzlemekten keyif aldıysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Merak ettiklerinizi yorumlarda belirtin. Ben de sizin için araştırıp sizinle paylaşmaktan memnuniyet duyarım.